Gel. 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 Öyle mi? Sakin.
Artı Kerim'in oğlu da gelecek. Şimdi yarın benim listeyi göndermem lazım İstanbul'a.
Tamam. Şey yapalım yani listeyi hazır her sene yapıyorsunuz gidiyorsunuz ama bu sene bizim daha e, bir kalabalık gitmemiz gerekiyor. E, Kocaeli ekibi olarak orada e, kalabalık görünürse, aciliyeti olmayan ise e, bir gün öncesinden gidecek, gece çadırda konaklayacak ve tekrar ertesi gün beraber hep depremden çıktık, Kahramanmaraş depreminden.
Hep birlikte geri döneceğiz.
E, dolayısıyla hem arkadaşlarımızın moral ve motivasyonu için hem de e, on bir kişi konaklamalı gidiyor.
Bir kişi konaklama mı? Konaklama yapmak istemeyen kaç kişi var?
beş kişi de konaklama yapmadan on altı kişi gayet
Sabahtan gelecek.
işte salı, perşembe ve cuma günleri Kocaeli'de bizden seminer talebinde bulunan okullara gidip
Olmak isterim. Bir de konudan bağımsız şey diyeceğim. İzmir'e gidecektik, pandemi patlamıştı. Siz İstanbul'da akredite olmuştunuz seminer vermek için. Ben de çok...
ha, evet.
doksan dokuz depreminde enkaz kaldırılırken ben üniversiteyi kazanmıştım. Dolayısıyla doksan dokuz depreminin sonrasını çok yakından görme fırsatım oldu Gölcük'te. Dolayısıyla Akut'un çalışmalarını o tarihten beri, ilk gençliğimizden beri takip eder durumdaydık. Daha sonrasında da Akut gönüllüsü oldum iki bin on sekiz senesinde. Şu anda da proje ve kaynak yaratma birim sorumlusu olarak, aynı zamanda da kurumsal iletişim bölüm sorumlu yardımcısı olarak görevler alıyorum. Sosyolojik olarak avantajımız var çünkü kadın kazazedelerle, afetzedelerle çok daha iyi kontak kurabiliyoruz, iletişim kurabiliyoruz ya da çocuklarla çok daha rahat iletişim kurabiliyoruz. Dezavantajları var, kendi biyolojik dezavantajlarımız var kadın olarak. Bunlar var ama bunun haricinde de bakmakla yükümlü olduğumuz bir ailemiz ve çocuğumuz var. Oradaki psikolojiyi buraya getirip burada hala bakım vermekle yükümlü olduğumuz ailemiz var. Kadın olmanın zorlukları her yerde var. Arama kurtarmacı da olsanız ama gönül verdik bu işe. Bütün gönül verenler gibi üstümüze ne düşüyorsa onu yapmaya çalışıyoruz.
Hocam çok
E, Turizm Otelcilik Lisesi'nde öğretmenlik yapmaktayım. Yaklaşık iki yıldan beri de Akut gönüllüsü olarak burada kurumsal iletişim bölüm sorumlusu olarak görevlerime devam ediyorum.
Akut'la nasıl tanıştınız, nasıl katılmaya karar verdiniz?
Akut'u aslında doksan dokuz depreminden beri biliyorum diyebilirim. E, hep takibimde olan bir sivil toplum örgütüydü. Ama İzmir depreminden sonra artık ben de or- orada olmalıyım diye düşündüm ve buradaki yerimi aldım.
Ee, bir cana dokunmak bence gerçekten çok güzel. Bu yüzden hani zorluklarından bahsedemeyeceğim. Ee, kadınlar duygusal olarak duygularını daha iyi yönetebiliyorlar baskı altında. Belki sahada kadınların da olması olumlu bir enerji veriyor diye düşünüyorum ben.
Yaklaşık iki yıldır Akut'ta gönüllüyüm. Ee, aynı zamanda lojistik iletişim birimi sorumlusu olarak görev yapıyorum şu an.
Akut'a girmeye nasıl karar verdiniz?
Sıkıntılı bir dönemden geçiyordum. Ee, o süreçte zaten normalde Akut çok popüler bir kurumdu. Daha faydalı e, insanlar nasıl olabilirim diye düşünerek böyle bir yere kayıt olmaya karar verdim. İyi ki vermişim. Zor değil. Bir kadının da bir erkeğin de e, rahatça çalıştıktan sonra yapabileceği bir şey. Erkeklerle aynı işi yapıyoruz. Hiçbir zorluğu yok bizim için. Sadece biraz zaman ve öğrenmek ve çalışmak önemli.